Merhaba arkadaşlar, ben Stain. Age of Empires Mobile'ın yeni bir at videosundan, at özelliklerinden hepinize merhabalar. Burada öncelikle binek mi binmeyek mi başlığıyla sizlerle beraber on tane basarım. Şimdi sizlerle at özellikleri ve atın gerçekten zaten test server'da çektiğimiz kadarıyla da bahsetmiştik. Şurada atın verdiği özelliklerden ve hangisinin hangisine takılması gerektiğini sizlere göstereceğim. Bazı atlar var, atıyorum ee, aktif beceri hasarı veriyor. Aktif beceri veriyor ama aktif strateji diyor. Bunu hangi komutana vermeliyiz? Doğru güzel bir at çıkarmış olabilirsiniz. Destansı atlar da güzel oluyor. Efsanevi atlar da güzel oluyor. Bunları şimdi sizlere hangisini hangisine vermeniz gerektiğini ve daha çok ee, artış alabileceğinizi bir kahramana ekleyerek göstereceğim. Şimdi yetiştirme merkezine girdik. Burada öncelikle size söylemem gereken şey şu. Arkadaşlar, mor atlarınız varsa detaylı mesela atıyorum şuradan bir tanesi örnek olarak girelim. Hatta direkt burada at binek yönetiminden hangilerini birleştirmeniz, hangilerini birleştirmeye kıymamanız gerektiğini göstereceğim sizlere. Burada Seferberlik Savaşı diyor ki binek kahraman hasarı yüzde altı artar. Seferberlik Savaşı'nda yüzde altı artıyormuş. Güzel bir at mı? Evet, güzel bir at. Gök Şimşek atımız var. Birliğin alınan iyileştirme etkisi üç virgül sıfır dört artar. Tamam, bu iyileştirme bir komutana verebilirsin. Binekli kahramanın diyor pasif beceri strateji hasarı. Yani pasif becerisi ama strateji hasarı iki virgül sekiz artacak. Burada binekli kahraman aktif beceri kudret. Bak, aktif kudret binekli kahraman kim? Aktif kudret de var. Yodit var. Miyamoto var. Bunlar hepsi aktif kudret hasarı çıkartan kahramanlar. Atıyorum deseydi ki pasif kudret hasarı Kiros'a çok yakışacaktı. Leonidas'a atıyorum çok yakışacaktı. Bu tür pasif becerileri olan, pasif becerilerini kullandığınız diyeyim. Atıyorum pasif becerisini bir kahramanı kullanmayabilirsiniz. Bunu ona verirseniz pasif becerisini kullanmadığınız için bu size çok bir hasar çıktısı sağlamayacak. Daha sonrasında beyaz arslan var. Çok çeşit at var tabii ki. Birliğin aldığı normal saldırı hasarını bir virgül altmış sekiz azaltır. Oranı yüksek olsaydı mükemmeldi ama bir virgül altmış sekiz. Şimdi özelliksiz atlar var. Bu özelliksiz atları genellikle birleştirdiğiniz zaman özelliksiz at yine özelliksiz çıkartıyor size. O yüzden atıyorum ben birleştirme yaparken genellikle şöyle yapıyorum. Girdim yetiştirme merkezine. Burada bakın şimdi size bir tane deneme yapayım. Morlarda. Normalde morları çok yapmıyorum ama bu özelliksiz bir attı. Burada da bir virgül altı olaraktan altmış sekiz olaraktan çok düşük bir şekilde savunma azaltma atı vardı. Bunları birleştirdiğim zaman yüzde on ihtimalle zaten efsanevi çıkıyordu. Çıkma ihtimali çok çok düşük. Burada bana mor bir tane at verdi. Birliğin aldığı normal saldırı hasarı, yani özelliği iptal etti oradan. Zaten onda özellik yoktu. Buradan getirdi bize bunu verdi. Şimdi burada mavi atlar iki tanesinde özelliği var. Tamam mı? Mavi atları birleştirdik. yüzde yirmi ihtimalle destansı çıkacak bize. yüzde yirmi ihtimalle de çıktı. Ne geldi? Binekli kahramanın iyileştirme etkisi. İyileştirmesi iyi olan bir kahramana bunu verirsen iyileştirmen artar.
Yetiştirmeye devam ediyorum. Buraya geldim. Özelliksiz at bakacağız. Şimdi geldik burada. Şimdi mavilerde zaten özellik yok hocam. Bak şimdi. Geldik mavilere. Bunlar da özelliksiz, özelliksiz, özelliksiz. Gördüğünüz üzere maviler hep özelliksiz atlar böyle. Şimdi bunları sizlerle beraber birleştireceğiz. Şimdi size buradaki detayı ekstrasına göstermek istiyorum. Bu şekilde özellik yok dedik. Bunları birleştirdik. Mavi oldu. Mavi olduktan sonra da ne oldu? Bir tane özellik geldi bize. Birleştirdiğimiz zaman bunun kudreti arttı, şeyi arttı, bilmem neye arttı, mutasyonu. Yetiştirmeye devam et dedim. Burada özellikle at oluştu. Bakın şununla şunu da birleştirdim. İkisinde de özellik yok. Bunları çarpıştırdım. Bana çarpıştırdıktan sonra bu şekilde bir beceri hasarı verdi. Yetiştirmeye devam et dedim. İki tanesini, iki özellikle atı bu şekilde birleştirdim. İkisinin de yeteneği var. Mor oldu. Binek kahramanlar ikinci vuruş beceri strateji hasarı. İkinci vuruş. İkinci vuruşu olan strateji hasarı atan bir komutana vermen lazım. Geldik. Tekrardan birleştirdik. Bir daha bastık. Mavi gel. Heh, mavi gelsin ki anlatayım. Ne geldi abi? Binekli kahraman sıra tabanlı. Kim var abi? Sezarlar var. Octavianlar var sıra tabanlılar değil mi? Bunlara vereceksiniz. Şimdi geldiğimiz zaman üstlere burada bir dakika. Beyaz Arslan atını konuşmuştuk değil mi? Beyaz Arslan atı ne diyordu hocam? Seferberlik savaşı olaraktan sana açıklama yapmış. Yani hocam diyor ki sen bunu P V P'de teke tekte kullanırsan bu at işe yaramaz. Sana burada verdiği özelliği vermez. Binekli kahraman hasarı yüzde altı artar. Yani atıyorum ben bunu Ramses'e koydum. Ramses'te rally birliğiniz olsun bir tanesini atıyorum. Ona bu atı vermiş olun. Hasarın da atakçı bir komutan olsun ki hasarı ekstrasına artsın. Çünkü binekli kahramanın hasarı diyor. Kompa bir etki sağlamıyor. üç kahramana da komptaki üçüne de ayrı at girmeniz gerekiyor. Bu atta bizim iyileştirme etkimiz var. Tamam mı? Burada Karayıldız zaten bu seferberliği okeyledik hocam. Birinin alınan iyileştirme etkisi dedik. Burada pasif beceri strateji hasarı. Pasif bir imza becerisini kullandığınız pasif becerisinde hasar çıkardığı bir komutan. Bakın pasif becerisinde hasar çıkarttı, destek sağladığı değil. Pasif becerisi strateji hasarlı bir komutan. E, taktikçi olacak yani. iki virgül sekizde hasarı bu şekilde artıyormuş. Şimdi gördüğüm yorumlar Telegram'daki açıklama bölümünde Telegram'ımız var zaten, herkes biliyordur, bilmeyen de gelip katılabilir. Orada şöyle konuşmalar olabiliyor. Tabii ki komple e, herkese bu konuda yetişemiyorsun. En azından bir videoyla da buna destek sağlamış olalım. Şöyle bir şey diyor. Binekli kahraman pasif beceri strateji hasar. Adam diyor ki aa pasif beceri var. E tamam. Pasif kim? Kiros, Richard, işte Boudica.
Buna verebilirim diyor ama hayır, burada strateji hasarını desteklediğini söylüyor. Pasif beceri olması lazım. Ekstra papan gibi konuşmaya başladım ben de aynı şeyleri söyleye söyleye ama altını çizmek istiyorum sürekli bu konunun. Çünkü sen gideceksin pasif beceri alacaksın, koyacaksın o komutana. Bunu atı geliştireceksin. At ne bileyim efsanevi olarak çıkmış olacaktır. Yanlış bir komutana koyduğun zaman bunun etkisini alamayacaksın. Mavi atlardan uzak durun. Mor atları da hızlı hızlı sarıya atmaya çalışmayın arkadaşlar. Bunun nedeni de gem gibi düşünün. Yani ne kadar fazla mor atınız varsa o kadar iyi. Çok aşırı fazla mor atınız olduktan sonra yavaş yavaş birleştirip bir üste atabilirsiniz. Ama önceliğiniz bir kompa. üç tane morunuzu dizin ana komplarınıza. Artık kaç kompunuz varsa. Öncelikle atlarınızı dizin. Ondan sonrasında geri kalan mor atları birleştirin. Efsanevi bir at çıkartırsınız. Ondan sonra o efsanevi atı özelliğine uygun komutana eklersiniz. Oradaki moru çıkartırsınız. Bu şekilde yaparsanız daha verimli şekilde ilerlersiniz. Tabii bunu anlatıyoruz çünkü hala oynayan bir kitle var. Bunu yapmak isteyen bir kitle de var. E, Krakenler bunu tabii ki daha hızlı yapacak. Krakenler bu konuda daha e, hızlı ve avantajlı şekilde ilerleyecektir. O ayrı bir mesele ama tabii ki yapmak isteyenler bu mantıkla ilerlerseniz daha iyi yapabilirsiniz. Bir sürü zaten e, atın bir sürü çeşitli özelliği var. At sistemi bu şekilde zaten test server'dan da detaylı videolarını çekmiştik. E, bayağı da bir anlatmıştık ama bu da ek olarak tabii ki bizler de gün geçtikçe daha da iyi öğrendiğimiz için daha detaylı anlatmaya çalıştık. E, umarım güzel olmuştur. Umarım iyi olmuştur diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz, beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeseniz de aynı şekilde beğenenler zaten like'ını atıyor hocam. Şimdiden kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan diğer videolardan görüşmek üzere hocam.